Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya bu videoyu aslında birden fazla şekilde çektim. Hiçbirini beğenmedim, sildim. Çünkü konuyu size doğru şekilde anlatmak istiyorum. Kafamdan geçenleri sizle paylaşmak istiyorum ama bir türlü doğru yöntemi bulamadım. Çünkü bir yandan sizleri karamsarlığa sürüklemek de istemiyorum. Konu kafamda aslında şekilli ama onu nasıl bağlayacağım, edeceğim onların üstünde çok düşündüm. O yüzden birden fazla şekilde video çektim ama herhalde en iyisi bu şekilde samimi olarak ne düşünüyorsam, aklımdan ne geçiyorsa elimdeki bilgilerle sizlerle paylaşmak. Videonun içeriğine geçelim. Orada ben size anlatayım ne oluyor, ne bitiyor. Meraklandınız biliyorum. <laughs> Belki de anlatacağım konu hayda buraya nereden geldik diyebileceğiniz bir konu olabilir. Yalnız sonuna kadar seyredin. Aynı fikirleri paylaşıyor muyuz en azından görmüş oluruz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi artık hayatımızda bir yapay zeka olayı var, gerçeği var. Biliyorum hiç buradan gireceğimi düşünmemiştiniz konuya ama şimdi bu konu gitgide ciddileşiyor. Birisi işte yaptığı robotları paylaşıyor. O robotların neler yapabileceğini gösteriyor. Gün içerisinde değişik videolar yayınlamaya başladılar ve her yayınladıkları videoda da aslında bu bahsi geçen robotların ne kadar yetenekli oldukları ortaya çıkıyor. Ne kadar geliştikleri, kendini geliştirebildikleri ortaya çıkıyor. Bir diğer yandan da birbiriyle yarışırcasına Amerikalı, Çinli, Avrupalı firmalar, Rus firmalar yapay zeka üstüne çalışmalarını devam ettiriyor. Şimdi bu yapay zeka mevzusu artık ciddiye alınması gereken bir konu. Aslında biz kendi yaşantımızda zaten çok uzun zamandır bu yapay zekanın örneklerini kullanmaya başladık. En basitinden hepimiz navigasyon kullanıyoruz. Eskiden bakkal amcaya adres sorarken artık navigasyon adresi yazıyoruz. Bizi kapısına kadar götürüyor. Bu bir yapay zeka örneği. Çünkü yolların durumunu değerlendiriyor. O anki trafik akışını değerlendiriyor. Bu programı kullanan araçların hızlarını hesaplayıp hangi yoldan gidip gitmemeniz gerektiğine karar veriyor. Size bir sonuç çıkartıyor ve siz de o yolu takip ediyorsunuz. Gayet memnunuz aslında bu durumdan. Artı telefonlarımızda yapay zeka kullanıyoruz. Biliyorsunuz Siri var iPhone'larda örneğin. Ben iPhone kullandığım için onu örnek vereceğim. Diğerlerini bilmiyorum çünkü çok o kadar da şey yapmıyorum açıkçası. Siri'ye soruyorum, telefon bağlattırıyorum, aramalarımı yapmasını sağlıyorum. Bazı gün içerisindeki bilgileri soruyorum. Bana internetten bulduklarıyla cevap veriyor örneğin. Daha ileri gidersek evimde Alexa var. Alexa bütün <laughs> Alexa dedim diye Alexa sesini duydu. Şu an bana karşılık veriyor.
Ee, dediğim gibi bu Amazon Alexa var evimde. Bütün lambalar, ışıklar, televizyonum, e, ısıtma sistemi, her şey ona bağlı. Ona söyleyerek istediğim ayarı yaptırıyorum. Hatta mutfağımdaki microwave bile, yani mikrodalga fırın bile ona bağlı. İstediğim komutu verebiliyorum. E, işlerimi kolaylaştırıyor. Evet, bizi tembelliğe de biraz sürüklüyor ama işlerimizi kolaylaştırıyor. Bunlar iyi yanları. Ancak bu yapay zeka geliştikçe biraz artık korkutucu olmaya başladı. Bir kere her şeyden önce güvenlik açısından korkutucu olmaya başladı. Çünkü çok hızlı öğreniyor, çok hızlı gelişiyor ve bir yerden sonra kontrol edemiyormuşuz hissine kapılmaya başladık. Bakın iki bin on yedide Facebook yapay zeka çalışmasını çok ani olarak durdurdu. Basın bunun farkına vardı ve araştırmaya başlayınca içeriden aldığı bilgiyi hemen yazmaya başladılar. Haziran iki bin on yedi idi yanlış hatırlamıyorsam, yazmaya başladılar. Panik yaparak kapattıklarını öğrendi basın. Çünkü iki yapay zekayı karşılıklı olarak sor-, sorunları nasıl değerlendirdiklerini, nasıl öğrenmeye çalıştıklarını görmek için çalıştırmışlar. İki karşılıklı yapay zekayı. Ancak daha sonra yazılım mühendisleri kodların akışını incelerken bu iki yapay zekanın kimseye fark ettirmeden arka kapıdan birbirleriyle iletişim kurduklarını, hatta bir ortak dil geliştirip kendi aralarında mesajlaştıklarını fark edince büyük bir korkuyla paniğe kapılıp kapatmışlar. Bu Haziran, geçtiğimiz Haziran'da, iki bin yirmi ikinin Haziran'ında Google yapay zekasını kapattı. Çünkü kontrol edebilirin üstünde bir hızla öğrendiğini fark ettiler. Akıllanıyordu yani. Düşünsenize, yeni doğmuş bir bebeğiniz var. Aradan geçmiş sadece bir hafta on gün yirmi yaşındaki biri gibi konuşmaya başlıyor. Bilgiler sıralamaya başlıyor. Sorular sormaya başlıyor. Bu çok korkutucu. Çünkü bu hızla giderse bir yerden sonra artık sizin zekanızı, insan zekasının yetemeyeceği yerlere gelecek. Allah'tan bu sistemler hep şu an kapalı devre çalışıyor ama açık devre çalışanlar şu an gün içerisinde zaten insanların kullanımına sunuldu. Deneyler içerisinde yapılıyor. E şimdi bunun korkutucu tarafı neresi? Bu güvenlik kısmı. Çünkü dediğim gibi her şey artık kontrol edilebilir hale gelecek. Daha bu hafta açıklanan raporla süper bilgisayarların, kuantum bilgisayarlarının bir süre sonra hiçbir şifreyi artık umursamayacağını gösterdi. Çünkü saniye içerisinde o kadar çok işlem yapıyor ki milyarlarca işlemi aynı anda yapıyor. Olasılıkları bir seferde bitirip yaklaşık üç dört saniye içerisinde her türlü şeyi, password'ı yani şifreyi kırabileceklerini gösterdi. Bakın bu güvenlik açısından büyük sıkıntı. Sen ben banka hesaplarından bahsetmiyorum. Elektronik sistemlere bağlı füze şeyleri var, bataryaları var. Savunma sistemleri var. Bunların hepsini kontrolüne ele geçebilir. Terminator vari bir konuşma değil mi? Ama gerçek, bugün Amerika'da şu an bunlar konuşuluyor. Neredeyse devamlı karşıma bunlarla ilgili makaleler çıkıyor. Şu an herkes ciddi ciddi bunları konuşuyor. Özellikle bu süper bilgisayarların şu an geldiği durumla ilgili bunlar konuşuluyor.
E diğer taraftan bakıyorsunuz, yapay zeka yavaş yavaş insanların işini elinden almaya başladı. Resim yapıyor, roman yazıyor, sorulara cevap veriyor. Hatta geçen hafta bir yine bir e, oyun e, yaratıcısı, yani bu bilgisayar oyunlarını yazan e, yazılım mühendislerinden bir tanesi, yetkili, üstelik bu işin en eskilerinden bir tanesi. Artık adam çok önemli yerlere gelmiş bir adam. Kalktı dedi ki ben e, bu yapay zekalardan bir tanesini kullanarak oyun yaptırdım. Kod yazdırdım. Evet, kodlar şu an çok basit. Çok küçük kodlar yazıyor. Çok ayrıntı vermeniz gerekiyor. Ayrıntılı bir e, döküm alabilmek için. Ama çok hızlı öğreniyor. İlk başta dokuz ayrıntı veriyorsam bir sahne için, şimdi altı ayrıntı veriyorum. Muhtemelen aradan birkaç gün geçtikten sonra üç ayrıntı vereceğim. Aradan birkaç gün geçtikten sonra da sadece konunun başlığını söyleyeceğim ve o yazmaya başlayacak. Çünkü artık benim düşünce tarzımı anlayacak, benim neler istediğimi kavrayacak, onu destekleyecek malzemeleri bilgisayardan bulacak, yani internetten bulacak, e, siber ağdan bulacak ve yapmaya başlayacak dedi. Bunlar korkutucu. Gerçi insanların içine su serpmeye de çalıştı. Giriş basamağındaki insanların işlerini elinden alabilir ama sonuçta yaratıcılık kısmında yine de bilgiyi verecek olan üst aşamadaki, üst kademedeki çalışanlar işlerini kaybetmezler dedi. Who knows? Yani kim bilir, bilmiyoruz ki. Hep diyorsunuz yani oraya gelince ne iş yapacağız? Hemen bir işe başlayabileceğimiz, yapabileceğimiz bir iş var mı? Hep diyorum ya işte delivery yaparsınız yani. Paket servisi yaparsınız. Arkadaşlar şu an sokaklarda küçük delivery robotları var. Tekerlekli. Küçük böyle kutular halinde. Altında altı yedi tane tekerleği var. Adrese gidiyor, üstünde küçük bir bayrak taşıyor. Çeşitli firmalar bunu irili ufaklı yapmaya başladılar. İlk başta deneme aşamasıydı ama şu an resmi olarak çalışıyorlar. Eyaletlerden bir tanesi hangisi bilmiyorum. Domino's Pizza şu an büyük bir e, insansız, yani şoförsüz arabayla şey dağıtıyor, pizza dağıtıyor şu an. Yani işlerimizi de elimizden almaya başladı. Asıl korkutucu olan tarafı bu. Yani bizim sanayiyle, yani bu gelişmiş teknolojiyle ilk kavgalarımız değil bunlar. Yani insanoğlunun ilk kavgaları değil. bin sekiz yüz otuzlarda Fransa'ya, Paris'e ilk dikiş makinesi getirildiği zaman oradaki terziler de ayaklanıp o fabrikayı yakıp yıkmışlardı. Çünkü dikiş makinesinin işlerinin elinden alacağını düşünüyorlardı. Haklıydılar da. Aldı. Sonucu görüyoruz. Ama her seferinde başka yapacak işler bulmuş. Şu an iş çok karamsar olarak gidiyor yani. Haberleri takip ettiyseniz geçen ay, daha doğrusu geçen hafta Microsoft, Microsoft işçi çıkartacağını söyledi. Amazon işçi çıkartacağını söyledi. Arkadaşlar on on beş işçi değil, yüz yüz elli işçi değil. Microsoft neredeyse on bin kişi işten çıkartacak. Amazon nereden baksanız otuz bin kişi işten çıkartacak. Anlatabiliyor muyum? Ya bunlar yeni mevzular da değil, onu da söyleyeyim. iki bin on sekiz senesinde ben Uber yaparken Uber'ın yetkililerini şeye taşımıştım. Downtown'daki bir toplantıya götürmüştüm. Sohbet etmiştik hep beraber. O zaman bana söylemişlerdi, yirmi bin araç, insansız araç siparişi, şoförsüz araç siparişi Volvo'ya vermişlerdi. yirmi bin tane araç. Denemeler yapılırken, Amerika'da San Francisco'da denemelerini yaparlarken araç kaza yaptı, ölümlü kazaya karıştı. O sistem bir süre askıya alındı. Yani artık şoföre de ihtiyaç duymayacaklar. Kapınıza getirecek, delivery yapacak adama da ihtiyaç duyulmayacak. Bunlar şimdi bize ütopik geliyor olabilir ama çok hızlı ilerliyor. Bakın iki bin on sekizde biz bunu konuşurken şu an arabalar dediğim gibi servis yapmaya başladılar. Küçük teslimat robotları teslimat yapmaya başladı. Çok mu karamsarım? Ama hep içimde şey umudu var. Dediğim gibi biz daha önce de insan olarak bunlarla karşılaştık. Her seferinde bir çözüm bulduk. Beni şu an sıkıntıya sokan şey ise ben tarih severim, tarihi okumayı severim, tarihe geçmişe bakmayı severim. Özellikle geleceği anlamak için tarihe bakmak gerektiğini düşünüyorum. Böyle baktığım zaman da bir şeyin farkına varıyorum. Şu an dünya bir düdüklü tencere gibi. Pandemi, ekonomik zorluklar, her gün çıkan bu haberler, insanların işini kaybetme korkusu, artan inanılmaz bir nüfus. sekiz milyarı geçtik biliyorsunuz Aralık ayında. İnanılmaz bir insan nüfusu ve artan nüfus çoğunluğunun da eğitimsiz, e, fakir diyebileceğimiz insanlardan çıkıyor olması. Bu çok korkutucu. Yerde bir patlama olur, bir çatlama olur, arkasından bunu durduramazsın yani. E zaten baktığın zaman da büyük devletler şu an bunu gördükleri için hazırlık yapıyorlar. Herkes, yani siz bu Ukrayna Savaşı'na baktığınız zaman orada sadece basit bir anlaşmazlık yok. Ya da Rusya'nın bir e, yaramazlık yapan çocuk şeyi, şımarık çocuk şeyi yok. Orada herkes aslında bir savunmaya geçiyor şu an. Herkes bir savunma hattı oluşturuyor. Çin'e bakıyorsunuz, Tayland Tayvan'ı alacağım diyor. Ki seneler zaten öyle bir iddiası var ama artık çok ciddiye şey yapıyor. Aynı hafta bakıyorsunuz Japonya kendi e, hava kuvvetlerini e, geliştirmekten bahsediyor. Deniz kuvvetlerini arttırmaktan bahsediyor ki biliyorsunuz Japonya iki Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın garantörlerinde olduğu için ordusunu çok geliştirmemişti ama artık geliştirme kararı aldı. Hedef olarak da Çin'i seçti. Düşmanım Çin'dir dedi. Orada bir Kuzey Kore gerçeği var. Bütün dünya şu an bir pozisyon alma içerisinde. Bunu da nasıl söyleyebiliyorum, rahat söyleyebiliyorum? Çünkü dediğim gibi geçmişe bakıyorum. Sanayi devriminden sonra insanların işsiz kalması, aç kalması, Birinci Dünya Savaşı'nı tetikleyen şeylerden bir tanesi. Çünkü sanayi devri malzeme ihtiyaç duyuyordu. Sömürgeye ihtiyaç duyuyordu insan, şeyler, büyük ağalar. Dolayısıyla sömürgeler için savaştılar. Arkasından Amerika'daki o buhran geldi, ekonomik buhran. Dünya yine de yer, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tam paylaşım yapılamadı diye Almanya'nın işte aldığı pozisyonlar falan. İkinci Dünya Savaşı geldi. Ama bu işin hep özünde şey vardı, mutsuz insanlar topluluğu. Ve baktığınız zaman da hep teknolojinin getirdiği mutsuz insanlar oluyor bunlar. Sanayi devrimi dediğim gibi fabrikalarda insanların yerini aldığı makineler. Şimdi bakıyorsunuz yapay zeka insanların yerini alıyor. Çok ütopik geliyor, farkındayım. Diyorsunuz ki ne anlatıyorsun belki de ama arkadaşlar çok hızlı gerçekleşiyor. Ben şu an burada önümde bir sürü sayfa açık şu an. Hemen hemen hepsi benzer şeylerden bahsediyor.
Aynı endişeleri dile getirmeye başladılar. Podcast kanallarında insanlar bunu konuşmaya başladı. Zaten konuşuluyordu ama şu an fazla bir şey var, panik var. Hele bu Microsoft'un işte e, Google'ın, ondan sonra arkasından Amazon'un bu kadar yüksek miktarda adam çıkartacağını söylemesinden sonra kendince açıklamalar da biz pandemi döneminde çok fazla eleman almıştık diyorlar. Çünkü doğrudur, insanlar evindeydi. Özellikle Amazon mesela, insanlar evindeydi. Devamlı sipariş veriyordu. O siparişlere yetişmek için ekstra bir sürü adam aldılar. Kabul. Hadi o yapıyor ama diğerleri de şu an onu bahane ederek bir sürü adam çıkartmaya başladılar. Herkes bir pozisyon alma durumunda şu an. Varlığını korumak için. Yani size de ben gelirsiniz burada şu işi yaparsınız, bu işi yaparsınız derken şu an açık açık dürüstçe konuşalım. Ben kendi işlerimden de biliyorum. Şu an e, ekonomi iyi değil burada. Gerçekten değil. E, haberiniz var mı bilmiyorum. E, bugün, dün ve bugün e, Amerikan Başkanı Biden'ın evine F B I baskın yaptı. Daha önce Trump'ınkine yapmıştı ama Trump'ınkine e, arama emriyle gitmişlerdi. Zorla girmişlerdi. Bu seferki Biden'ın kendi evine, şahsi evine e, izinle girdiler. Yani Biden kendisi dedi gelin bakın diye. Bir huzursuzluk var arkadaşlar. Benim sıkıntım şu, tarihe baktığınız zaman Amerika huzursuz olduğu zaman maalesef dünyada bir karışıklık çıkıyor yani. Umarım ben yanılıyorumdur. Umarım insanoğlu doğru düzgün basit bir yöntem bulur. Her şeyi halleder. Bunlara da gerek kalmaz. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu yapay zekada şöyle bir durum var. Aslında günlük bilgisayar kullanımlarınızda siz de yapay zekayı eğitiyorsunuz. En basitinden örnek vereyim. Hani captcha mı ne öyle bir şey var. Hani giriyorsunuz ben robot değilim diye işaret koyuyorsunuz. İlk zamanlar sadece ben robot değilim'i tıkladığınız zaman iş bitiyordu. Sistem girmenize izin veriyordu. Savunması da şu. Çok fazla bot saldırısı oluyor. Yani insansız robot e, yazılım saldırı oluyor sitelere ve çökmesine sebep oluyor. Onu önlemek için de bu captcha'yı bulduk diyorlardı. İşte ben robot değilim işaretliyorsun. Böylece karşındaki bir insan olduğunu anlayıp siteye girmenize izin veriyor. Sonra o değişti. Resimler koymaya başladı. İşte burada üç tane kediyi işaretle demeye başladı. Üç tane kuşu işaretle. İşte şeyi işaretle, elektrik lambalarını, trafik lambalarını işaretle demeye başladı. Oraya kadar da tamam. Şimdi o da değişti. Bir hayvan söylüyor, örnek veriyorum. Diyor ki işte şu en son gördüğüm pandaydı. Orman içerisindeki panda resimlerini işaretlemeye başladı. Arkadaşlar bu güvenlik işini geçti. Geçen gün Google mühendislerinden bir tanesi açıkladı. Bu captcha denilen mevzu aslında siz yapay zekayı nasıl düşünmesi gerektiğini öğretiyorsunuz. Renkleri ayırt etmesini öğretiyorsunuz. Hayvanları orman içerisindeki karşılaştırma mesela diyor ki orman içerisindeki de söyle. Arka background'da hayvan ilişkisini karşılaştırmayı öğretiyorsunuz. Dünyada şu an milyarlarca insan internete girerken ister istemez bilerek ya da bilmeyerek yapay zekanın eğitimine de katkı bulunuyor.
Dehşet bir şey. Dediğim gibi tuhaf bir gelecek şu an bizi bekliyor. Hem de yakın bir gelecek bizi bekliyor. Benim tavsiyem herkesin ekonomik açıdan önlemlerini almaya çalışması. Saçma sapan yatırım araçlarıyla kumar oynamaması. Ben hep çevreme aynı şeyi söylüyorum şu an. Çünkü pandeminin ilk başında ben de işte Bitcoin'dir, borsadır yaptım, kazandım bir şeyler, kaybettim bir şeyler. Ama şu an o riski almam. Beraber göreceğiz. İçinizi karamsar yapmak için söylemiyorum. Sadece şu an burada konuşulan gerçekleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ya. Şu an konuşulan şeylerden bir tanesi aslında önümdeki şeylere baktığım zaman yüzde altmışından fazlasının konuşulduğu şey bu. Bu yapay zeka nereye varacak? Çünkü arka arkaya bir sürü şey açıklanıyor şu an. Çin de kendi yapay zekasıyla uğraşıyor. Devlet desteğiyle. Ya burada şu an eğleniyoruz. İşte resim yaptırıyoruz. Yazı yazdırıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı çıktı. Mesela bu hafta e, bir soruşturmalar açılacak. Neden? Çünkü doçent olmak için başvuran, profesör olmak için başvuran akademisyenlerin tezlerini yapay zekaya yazdırdıkları ortaya çıktı mesela. Bizim kendi şu an okullarımız, bakın benim kızım ilkokulda, okullarımız evlere e-mail atıyor, mesaj gönderiyor. Diyor ki çocuklarınızın ödevlerini yaparken cevapları hazırlama kısmında yapay zekadan yararlanmadığından emin olun diyor. Bu ne demek? Bu şu demek: çocuğun başında bekle, hiçbir yapay zeka sitesine girmesine izin verme. Eğitim sistemi şu an bundan endişe duyuyor. Ve haklılar da arkadaşlar. Biliyorsunuz belki şu an ama geçenlerde bir video görmediniz mi? Çocuk e, soruların cevaplarını almak için matematik sorularını hepsini kalkıp Amazon Alexa'ya soruyordu. Siri'ye soruyordu. Bunlar şu an internette var. Açın bakın. Dolayısıyla dediğim gibi çok tuhaf bir geleceğe doğru gidiyoruz. Bu tüm dünyada olduğu gibi Amerika'daki yaşamı da etkiliyor. Faydalanabildiğimiz kısmından tabii faydalanıyoruz ama kontrol edemediğimiz kısımlar var. Bakalım nereye varacak göreceğiz. Yani hep beraber göreceğiz. Yani şunu söyleyebilirim. Artık herhalde hemfikirsinizdir. Ee, elektronik olarak güvenlik açısından artık hiçbirimizin güvende olduğunu zannetmiyorum. Ve sizinle bir dertleşeyim dedim arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta birden fazla kez bu videoyu çektim. Değişik şekillerde çektim. Çok teknik bilgiler verdim. Sonra vazgeçtim. Yani bu kadar sizi sıkmaya gerek yok. Genelinden bahsettiğim zaman zaten anlayacağınızı düşünüyorum. Bir yandan da sesimden anlayacağınız üzerine çok hastayız ailecek. Biz de maalesef o mikrobu kaptık şu an bütün dünyada olduğu gibi. Ee, boğazım çok ağrıyor mesela size şu an konuşurken. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Tekrar söylüyorum, umarım ben yanılıyorumdur. Ben çok karamsarımdır da bunlar iyi bir şekilde düzelir.
Bakalım hep beraber bekleyeceğiz ve göreceğiz. Tarihe bir not düşmüş olduk. Benimle beraber bu konuya dahil olduğunuz için size de teşekkür ederim. Paylaşmayı, madem buraya kadar geldiniz, beğenmişsiniz demek ki, beğenmeyi, arkadaşlarına bizden <laughs> bahsetmeyi unutmayın. Bu şikayetlerinizi bize, övgülerinizi arkadaşlarınıza iletin. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bazen böyle dertleşmek, sizlerle konuşmak iyi geliyor. Bu arada bundan sonra yayınları e, aynı zamanda sesli olarak kaydedeceğim. Muhtemelen bir e, podcast oluşturmak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımın, sizlerin arasındaki bazı arkadaşlarımın beni sadece dinlediğini biliyorum. Arka planda çalışırken benim konuşmalarımı dinleyip işlerini yaptıklarını biliyorum. Podcast olarak da yapmayı düşünüyorum. İnsanlar dinlesin madem öyle. Bakalım göreceğiz. Ben de öğreniyorum yani. Ben de uzağım bu teknolojiler ama öğreniyorum. Tekrar teşekkür ediyorum buraya kadar seyrettiğiniz ve dinlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Yeni bir konuda görüşürüz. Ama dediğim gibi biraz hastayız. Ne zaman toparlayacağız bilmiyorum. Elimden gelince çok çabuk bir video çekmeye çalışırım. Yeni konularla ilgili. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.